Alınan bilgilere göre Merkez Yenişehir ilçesi Kooperatifler Mahallesi Rızvan Ağa Caddesi'nde henüz bilinmeyen bir nedenle iki grup arasında çıkan tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. Taraflardan ismi öğrenilemeyen bir kişi ateşlediği tabancayla H N ile A N'yi vücudunun çeşitli bölgelerinden yaraladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kaçan zanlıları yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.